Tam konuşma esnasında zabıta arkadaşlar da geliyorlar.
Evet. Evet. Hoş geldiniz Ahmet abicim.
Tesadüf oldu.
Merhabalar.
Merhaba. Tam da bize zabıtalar bu karavanları rahat bırakıyor mu derken.
Hoş geldiniz. Evet, evet. Sıkıntımız yok.
Evet, Karşıyaka'dayız. Meşhur karavanların olduğu sokaktayız. Karavancı abilerimizle birlikte.
Evet.
İsminiz nedir?
Bahattin Şimşek.
Bahattin Bey. Ne zamandır burada sizin karavanınız?
Biz takriben 6 aydan beri işte iyi bir gezi yaptık, geldik. 2 aydan beri de buradayız.
Buradasınız.
Evet.
Ev Karşıyaka'da mı?
Karşıyaka'da, evet.
Karşıyaka'da oturuyorsunuz. Nasıl buldunuz burayı? Yani arkadaşlar mı tavsiye etti? Siz kendiniz mi keşfettiniz?
Bizim geçmiş dönemde karavanlarımız biraz daha ilerideydi. İleride caminin oradaydı. Beşikçioğlu Camisi oradaydı.
Hı hı.
Tabii ki belediyemiz haklı olarak orada camiye gelen önemli yani rahmetlik olmuş insanların işte def işlemi aşamasında sıkıntılar oluyordu. Orayı kapattılar. Bizim bu karavanla benim 6. senem. 6. senem bu karavanla. Karavancılığı seviyoruz. Emekliyiz. Ülkemizi tanımak istiyoruz. Onun için en sonunda burayı bize tavsiye ettiler. Buraya geldik. Bunun gibi işte.
Çok güzel. Siz?
Valla biz daha yeni yeni yaptık.
Yeni aldınız.
Yeni taze karavancıyız.
Yok, güzel bir karavancısınız.
Ama eşim bayağı tecrübeli. Kızımız var. Kızımız da karavancı.
Harika.
Zaten hanım istemedi olmuyor değil mi?
Olmaz.
Yok yok, hanım <laughs> zaten her şeyi hanım yapıyor.
Olmaz.
<laughs> Her şeyi hanım yapıyor. Yani ben sadece direksiyonu
Sen sadece direksiyonu mu kullanıyorsun?
Evet.
kullanıyorum yani.
Çok güzel.
Sade karavancıyız. İşte zaten Karşıyaka'da burası güzel bir yer. Şimdi yani sessiz sakin. Arkadaşın dediği gibi bu ilerideki yerde park, karavan parkları vardı.
Evet vardı.
Bazı işte nasıl söyleyeyim istenmeyen şeyler de olmuş galiba.
O konulara girmek istemiyoruz.
Ya ben de istemem hani
Bizi ilgilendiren bir şey değil.
Ya her yerde olan şeyler bu. Her yerde kötü hikayeleri duyuyoruz tabii ki.
ya tabii yani insanlar haklı olarak şikayetçi oluyor.
Sizin burada önemli olan keyif almanız.
Yani keyif almamız, yani gittiğin yerde abi nasıl söyleyeyim düzenli olacaksın.
Evet, evet, evet. Tabii canım, tabii tabii.
Pisliğini bırakmayacaksın. Çöpünü şeyini muntazam şekilde şey yapacaksın. Rahatsız etme.
Belediyenin son dönemdeki size yaklaşımı nasıl abi?
Bu konuda ben cevap vermek istiyorum. Biz her şey önce Karşıyaka Belediyesi'ne ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Ben Türkiye'yi defalarca gezmişimdir karavanımla. En son gezim 3 ay kadar sürdü. Bu seneki 12 ay içinde 3 ay kadar gezdim. Daha evvelki pandemi döneminde 8 ay kadar gezmiştim. Daha başka noktalarda da çok güzel belediyeler gördük. Lakin bizim İzmir Belediyemiz malum bütçe açısından biraz devletten de yardım görmediğinden dolayı elinden geldiğince gayret gösteriyor. Ben her şey önce tekrar bir önce dediğim gibi bir daha teşekkür etmek istiyorum. Ama tabii ki bir alan yaratmak, ona bütçe ayırmak yani biraz zor bir şey. Onu da yapmaya çalışıyorlar, haberlerini alıyoruz.
Bu Karşıyaka'da bir yerde bir alan göstermişlerdi. Sonradan orası pek tutmadı galiba, değil mi?
Şöyle açıklayayım. Biz karavancıların istemiş olduğu nokta, ben şahsıma binaen konuşuyorum ama dağın eteği olsun, ormanın içi olsun ama ayağımız toprağa bassın. Biz burada eğer ki kalıyor isek bir kere her şeyden önce dostluklar, arkadaşlıklar için kalıyoruz.
Evet.
Muhabbet, sohbet için kalıyoruz.
Komşuluk çok önemli.
Komşuluk için kalıyoruz.
Dostluk önemli.
Evet. Ve ayağımızda toprağa bassın, yeşillik istiyoruz. Yani bize illaki bir denizin kenarında değil. Götürsünler yamanlar, büyük yamanların ortasında bir yer göstersinler. Burası size ait desinler. Veyahut aslında çok da güzel bir yer var ama biz tabii belediyeciliği çok iyi bilmiyoruz. Mesela bize kalsalar nasıl bir yer istiyorsunuz deseler, burada orman var biliyorsunuz, Atatürk Orman şeyi var.
Evet.
Hayvanat bahçesinin olduğu yer, Sasalı.
Sasalı'da.
Sasalı. Orada da çok sinek var galiba.
Oraya deriz. Olsun, sinek olsun.
Sinek olsun razıyız yani. Yeter ki ayağımız toprağa değsin yani.
Razıyız. Bassın, arkadaşlıklarımız olsun.
Evet.
Biz buraya sadece arkadaşlıklar için geliyoruz.
Sizin moto karavan mı, çekme karavan mı?
Bu arkadaş benim.
Sizin moto karavanınız var.
Evet, motokaravan. Gördüğünüz gibi üzerinde bisiklet var. Bisikletçiyim. Ülkemi bisiklette gezmişliğim var. Arkada da judo şeyi vardır.
Evet.
İsterseniz buyurun gelin şöyle bir.
Evet. Çok güzel.
Judocuyum. Üçüncüden judocuyum.
Yani senden uzak dursun.
Yok estağfurullah. <laughs> Biz spor yapanlar artık bütün benliğimizle sakin insanlarız. Judocuyum. Ve böylelikle biz karavanda çok mutluyuz.
Instagram hesabı vesaire var mı? Böyle bir paylaşım mı?
Baha yollarda diye, evet.
Baha yollarda.
Baha yollarda, evet.
Tamam. Etiketi aşağıya bırakırım.
Evet. Evet, teşekkür ederim.
Hı hı.
Elimizden geldiğince biz memleketimizi seviyoruz.
Kaç model abi bu? Biraz teknik mi?
2014 model bir araç kendimiz yaptık. Biz emekli insanlarız.
Hı hı.
Bütçemize göre hareket ediyoruz.
Peki karavanı yaptırırken herhangi bir program, böyle bir şey yaşadın mı abi?
Çok bizim 6 sene önce yaptırdığım zaman teknoloji biraz daha eskiydi.
Hı hı.
Kendi imkanlarımızla yaptık biz bunu. Sağ olsun yeğenlerim yardımcı oldular.
Hı hı.
Özgür Şimşek.
Evet, tam konuşma esnasında zabıta arkadaşlar da geliyorlar.
Evet. Evet. Hoş geldiniz Ahmet abicim.
Tesadüf oldu.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba. Tam da biz de zabıtalar bu karavanları rahat bırakıyor mu derken
Hoş geldiniz. Evet, evet.
Aa, zabıtalar cevap.
Sıkıntımız yok zabıtalarla.
zabıtalar güler yüzlü bir şekilde geçiyor arkadaşlar.
Evet.
Evet, güzel bir eksantren oldu. Var mı herhangi bir uygulama?
Aynı durduğu yerden dümdüz devam edecek.
Evet, cevap vermedi. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin zabıta arkadaşlar gülerek geçtiler.
Evet. Bizim zabıtalarla problemimiz yok. Onlar da yukarıdaki emirleri uyguluyorlar. Biliyorsunuz ben...
Şimdi abi sen bu karavanı aldın.
Hı.
Alırken korktun mu? Beni kandırırlar, işte dolandırılır.
Bizim dediğim...
Çok duyuyoruz abi çünkü, değil mi?
Evet.
Evet.
Dolandırılıyor, şey yapıyor.
Abi var öyle mesela öyle yapanlar var benim yani duyduğum benim kadarıyla.
Hı hı.
Adam istediği gibi yapamıyor, yarım bırakanlar ben var.
Var, çok var, çok var.
Duydum ben de onları.
Siz nereden aldınız bunu?
Şimdi şöyle, ben kendim karavanı kendim aldım, boş olarak aldım.
İkinci el mi? Hı. Boş aldınız.
Kendim imkanlarımla yaptım.
Tamam.
Yani hiçbir eksiği yok ama gösterişli değil. Yani kendi imkanlarımızla dayanıklı pozisyonda yaptık yani.
Ya önemli olan senin ihtiyacına cevap
Evet.
Ya önemli olan zaten
vermesi.
Evet.
Evet.
mutlu olmak yani.
Ama dışı da görüntüsü de güzel. Ya hiç bunlar
Evet, evet, evet.
Minimal yaşam.
minimal bir yaşam var.
Minimal.
Vallahi şöyle diyeyim ben size, karavancılığın önemi meydana çıktı. Şöyle ki ben çok çok üzgünüm. Hatay'a daha evvel Depremden önce gitmiştim. Daha sonra da Çorum Dernekleri Federasyonu olarak tekrar gittik oraya. Katkı yapmak için gittik.
Hmm. Siz Çorumlu musunuz?
Çorumluyuz.
Bir önceki eski videolarda Çorumlu bir abi Seferihisar Sığacık'a gelmişti sahile ama o çok uzun kalıyordu.
Evet. Evet.
4 ay bir yere bir çörekleniyordu.
Yok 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 yok.
<laughs> Değil mi? Ona yorumlarda çok kötü şey yazmış. Yani herkes tepki göstermiyor.
Yok.
Ama o doğal karşılıyordu bu konuyu.
Bakın pırıl pırıl, yani abimin altı pırıl pırıl.
Değil mi? Evet, evet. Yo yo temiz.
Burada burası bütün arkadaşlarım pırıl pırıl tertemiz burada. Biz kendi aramızda örgütlendik. Bu arkadaşımız, karşımızdaki arkadaşımız bize zaman zaman uyarıda bulunuyor.
Hı hı.
Ferhat arkadaşımız sağ olsun.
Evet.
Arkadaşlar temiz tutalım diyorlar.
Tabii.
Zaman zaman buraları biz süpürüyoruz, temizliyoruz.
Yo gördüm canım. Bak burada süpürgeler ve filan yani belli yani burada bir şey yapılmış.
Evet, temizliyoruz. Evet. Yapılıyor Ferhat arkadaşım sayesinde yani.
Ya eyvallah, onun da emeğine sağlık.
Evet.
İlk başlarda tabii insanlar tanımadıkları için tepki gösteriyorlardı.
Evet, sağ olsun. Tabii.
Şimdi biraz daha sanki onun dozajı düştü gibi. Ben öyle düşünüyorum. Siz ne dersiniz?
Şöyle açıklayayım. Burada isteseniz de istemeseniz de burası çok lüks bir yer. Yani iyi, kaliteli insanlar yaşıyorlar.
Elit insanlar yaşıyor.
Ve burada da istesek de istemesek de bu alanlara gezi amacıyla geliyorlar. Bizler de onlara maalesef bir hani bu araçları böyle görmek onları rahatsız ediyor. Aslında biz dediğimiz gibi tamam biraz da düştü onların ateşi de. Çünkü bizden kötülük görmüyorlar. Halbuki biz burada olmasak burada gün aşırı özel araçlarıyla geliyorlar. Müzikleri sonuna kadar açıyorlar.
Evet, doğru. Evet, o da var.
Ve burada çok affedersin bu kelimeyi ağzıma almak istemiyorum ama fuhuş yapılıyor. O araçların içinde yapılıyor.
Evet.
Bu şeydir, bir ihtiyaç diyelim ama bizim tavsiye etmediğimiz bir ihtiyaç. Bizler burada olduğumuz için onların engelliyoruz. Yani bir şekilde bizden rahatsız oluyorlar. Müzik açamıyorlar çünkü biz onları çok nazik bir dille uyarıyoruz.
Tepki gösteriyor.
Arkadaş biz burada yatıyoruz, rica ediyoruz filan. Ve burada biz olduğumuz için
Daha iyi dinlerler. Judo hocamız olduğunu görsünler. Ona göre ayaklarını denk alsınlar.
Hareket etsinler.
yok, öyle bir şey söz konusu olmaz da ama biz buraya gerçekten şey yapıyoruz, yani denge sağlıyoruz diyebilirim.
<laughs>
Şaka maka da
Evet.
Ama Bahattin arkadaşım dediği gibi bizim Karşıyaka'mız, yani bizim İzmir'imiz nasıl söyleyeyim, insanları bir başkadır yani.
denge sağlıyoruz karavancı olarak. Evet.
Sıcakkanlıdır, şeydir, yani iyi yaklaşır, yani temelimiz böyle yani Karşıyaka yani.
Sıcakkanlı, evet. Güzel.
Daha modern tabii. Değil mi?
Tabii yani daha ileri
Modern.
Evet.
görüşlü, daha samimi.
Evet.
Yani mesela gece dün akşam biraz aküde sıkıntı oldu.
Evet.
Çalıştırmadık arabayı.
Hı hı.
Yani buradaki insanları rahatsız etmek istemedik. Yani çalışmak istemedik.
Evet, bravo, bravo.
Sabah işte az önce çalıştırdım, topladı kendini.
Hı hı.
Böyle. Çok güzel.
Biz burada samimiyetimle söylüyorum. Bir karavancılık daha çok çoğalacak. Çünkü ekonomiyle ilgili bu maalesef. İnsanlar eğer ki
Maliyetler şu son 2 yılda çok yükseldi.
yükseldi ama düştü. Onu da ben hemen belirteyim.
İlk baştaki, daha doğrusu insanlar o paralara alıştı galiba, değil mi? Ben öyle düşünüyorum.
Şöyle açıklayayım ben size. Herkes bir karavan furyasına kapılmıştı. Özellikle çekme karavan açısından konuşuyorum bunu.
Pandemide.
Ve herkes bir karavana edindi. Ekonomisi yüksek olan arkadaşlar da olmak suretiyle. Onlar bir gezi yaptıktan sonra karavancılığın maalesef ülkemizi özellikle Ege ve Akdeniz kıyılarında o sertlikleriyle karşılaştılar. Yani insanların bakış açıları karavana karşı çok uyumlu değildi. Neden uyumlu değildi? Çünkü bizlere çok iyi bir yaşam alanı sunmadı. Bütün sınırlardan bahsediyorum.
Kıyı kesimlerine.
Bize kıyı kesimlerden bahsediyorum.
Evet.
Orada eğer ki bize iyi alanlar sunsalardı o arkadaşlarım teker teker karavanlarını sattılar. Ve mesela diyelim 4'e aldılar, 2'ye sattılar. Ve böylelikle şimdi genelde ekonomisi düzgün olan arkadaşlar karavancılıktan soğuduğu için onlar karavanlarını satılığa çıkardılar. Bu da piyasanın düşmesine sebep oldu diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Kazasız belasız.
Teşekkür ederiz.
Başarılar dileriz.
Size de yolunuz açık olsun diyelim.
Evet.
Amin kardeşim.
Görüşürüz. Mavişehir'deki bu karavan mahallesinde arkadaşlarla biraz sohbet ettik. Birçoğu da dertlerini anlattı. Hepsi birilerinden görerek bu işe girmiş. Hepsi keyfini sürmeye çalışıyor. Tam o sırada da zabıtalar geçti. Zabıtalar bir şey demedi. Herhalde bugün karavancılara gelmemişti. Bakalım başka neler göreceğiz.